Merhaba arkadaşlar. Şimdi zincir temizliğini nasıl yapacağımızı size göstermek istiyorum. Daha önceki videomda da size bunu bildirmiştim. Şimdi 1 litre benzin, tabii hepsini harcamayacağız. Bir tane de bezimiz var. Zincir bozulmaması için ve içindeki yağlar zarar görmemesi için öncelikle beze benzini döküyoruz. Ondan sonra bu şekilde silerek üstündeki katmanı alıyoruz. Silme işlemi yaptıktan sonra zincir yağımızı iyice çalkalıyoruz. Ondan sonra bu şekilde ve bu şekilde yağlayarak işlem bitiyor ve artı temizlediğiniz zaman zincirdeki pislikler şu ön dişlinin içindeki keçe, arkasında keçe vardı. O keçeye zarar veriyor. Keçeye zarar verdiği zaman da motor keçe zarar gördüğünden dolayı her taraf yağ yapmış oluyor. Ama zinciri bu şekilde ayarlarsanız sizin için daha iyi olur. Zincir maliyetinizi kısmış olursunuz. Şimdi teşekkür ederim. Ben sizin motorcunuzum.